Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Filiz abla.
Güle güle.
Ayağına sağlık. Buraya kadar zahmet etmişsin.
Bu da böyle çam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkür ederim.
Siz ne yapıyorsunuz?
İyi. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın başkan?
İyi vallahi, girelim bakalım dedik. Düzeltmeye çalışıyoruz evimizi.
İyi yapmışsın.
Görüşürüz. Hoşça kal. Sağ ol, sağ ol. Merhaba, nasılsınız? İyiyiz vallahi, ne olsun. Koşturuyoruz. Geçmiş olsun. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
İyiyiz biz de. Yola bakıyoruz. Sağ olun, sağ olun.
Allah bin kere razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Merhaba, ne haber? Nasılsın? Sağ ol, sağ ol.
Ellerine sağlık.
Ne haber Toprak, iyi misin?
<laughs>
Geldik. Güzel.
Toprak sabahtan beri sallanıyor orada.
Ya iyi.
Ya.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu de.
Kullanırsınız artık, olur mu? Ne haber?
Aa, tabii tabii.
İyi, İsabey Mahallesi'nde bahar temizliğine başladık. Bakalım.